Merhabalar kadim dostlar. Hepimiz bu dünyada bedenlenmeyi seçmiş, bu önemli zamanda Türkiye gibi misyon sahibi odak bir ülkede bedenlenmeyi seçmiş olan yüce kadim ruhlarız. Hepimiz bu dünyada çok eskiyiz. Hepimizin bir misyonu var. Ülkemiz misyon sahibi bir ülke. Ülkemizin misyonu ne dersek hep dilimizden düşmeyen eril dişil enerji, bir taraftan beynin sol lobu, sağ lobu, teknoloji ve bilimsel olanla ruhsal olanın birleşmesi, tüm ikiliklerin birleşmesi ki bu ikilikler bizim sistemimizde de vardır. Sağ beyin, sol beyin lobu gibi, eril dişil kanal gibi. Eril dişil derken aslında enerjinin ikilikli doğasını kastederiz. İşte bu ikiliklerin birleşmesi bizim aslında ikilikten birlik bilincine geçişimiz, her şeyi kapsar bir halde her şeyi örtüştürerek kaynaştırmamız, birleştirmemiz. Bunun için her varlığın öncelikle kendinde bütün olması, tüm ikiliklerini birleştirmesi bugün olması gerekendir. Bugün ülkemiz ve tabii ki ülkemiz insanları bu misyonun görevlileri, bu sorumluluğu taşıyanlar, taşımayı seçerek gelenlerdir. Bu noktada eril dişil dengesi biliyorsunuz ülkemizde çok önemseniyor, çok sözü ediliyor. İnsanlar çünkü bir şeylerin farkına varmaya başladılar gerçekte. Ve onlara bazı şeyler işlerinden yine sesleniyor. Fazlasıyla bu konular gündemde. Ee, yanlış anlaşılan konuysa bununla ilgili sadece dişil enerjini yükseltmenin üzerinde durulması. Aslında her şey bir dengeye muhtaç. Her şey karşıtıyla mümkün ve karşıtıyla dengelenmekte. Ve bizim yapmamız gereken dişil enerjimizi yükseltmek ve eril olanı dışlamak değil. Aslında zaten onlara sahip olduğumuz haliyle ve şekliyle, çünkü bizim enerjetik formlarımızda da fiziksel bedenlerimizde de zaten bu ikilikler vardır ve bir denge içinde yaşamaları gerekir. Bizim amacımız bunları yeniden bütünleştirmek, ikisini bir denge noktasına ulaştırmaktır. Bu bizi hakiki insan yapacak olan şeydir. Tekamül dediğimiz şey bu kutuplulukların, bu ikiliklerin birleşmesi, kaynaşması, bütünleşmesidir. İşte ülkemiz de aslında o dünya haritasına bakarsak, diğer ülkelere bakarsak tam ortada, Doğu ile Batı'nın ortasında, cebinde e, ilimi taşıyan, cebinde dervişlik bilincini taşıyan, aynı zamanda Atatürk'le birlikte özellikle yüzünü batıya doğru çevirmiş olan, çünkü zaten Doğu'nun bilgeliği cepteydi ve artık Batı'nın e, çalışmasını, azmini, bilimselliğini, teknolojiye açıklığını da bir şekilde kendisine katmaya çalışan, Batı'yı ve Doğu'yu sentezleyen, kendisinde birleştiren, bütünleştiren model bir model bir ülkedir, emsal bir ülkedir ve bu dönemde görevlidir.
Bunu dünya haritasına da baktığımızda aslında görebiliyoruz. Google'a yazdığımızda da dünyanın merkezi Türkiye'dedir diye görebiliyoruz. Bunu geçmiş zamanda bir, yani yakın geçmişte bir sene kadar önce belki bir bilim adamı yazmış, merak etmiş ve görmüş. Dünyanın merkezi neresidir demiş ve Türkiye'de bir koordinatı kendilerine vermişler ve şaşırmış. Aa, gerçekten dünyanın merkezi biliniyormuş diye. Evet, ruhsal boyut bilgilerinde zaten yıllardır bilinmekteydi. Görevli varlıklarca bilinmekteydi. Türkiye'nin özel bir ülke olduğu, özel enerji merkezlerinin ley hatlarının üzerinde olduğu, dünyanın enerji damarlarının en yoğun geçiş noktalarında olduğu, kutsal manyetik alanları birleştiren bir ülke olduğu bilinmekteydi. Ve e, bugün artık bilim de biliyor ki Türkiye dünyanın merkezinde çok önemli bir konuma sahip ve pek çok sırlar var e, bu ülkenin sahip olduğu misyonla ilgili bazılarını derslerimizde açıyoruz ve bu kanalda da bunları anlatmaya, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü bizler bu misyonun taşıyıcılarıyız. Her şey bizimle mümkün. Çünkü bu ülkede bir şeylerin oluşması demek aslında görevli bilinçlerin kendilerini yeniden, kendilerinde bir ve bütün olmaları, eril dişil enerjilerini yeniden dengelemeleri, içlerinde sulhü yaratmaları, kalp ve akıl dengesini kurmaları, altıncı ve yedinci çakralarını dengeli bir şekilde çalıştırmaları, birinci ve ikinci çakralarını alma verme dengelerini, sen ben dengesini, biz ben dengesini sağlıklı bir şekilde kurmaları anlamına geliyor. Ee, ve bugün bunları sizlerle paylaşmaya, anlatmaya bu kanal vasıtasıyla devam ediyorum. Her birimiz kendimizle bütünleştikçe, misyonumuzun farkına vardıkça dünyada daha güzel bir yer olmaya, daha mütekamil bir yer olmaya devam edecek. Her birimiz bu boyutta görevli olmayı seçmiş kadim ruhlarız ve görevimizi hakkıyla yapacağımızdan hiçbir şüphem yok. Hepimize görevimizde başarılar dilerim. Selamlar, sevgiler dostlar.